Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on sekiz Şubat Salı. Birazdan haberlere geçeceğiz. Paylaşmayacağım haberleri size okuyayım. Çünkü zaten bunları görmek de istemiyorsunuz ama ülkenin gerçekleri. Nişanlısını öldüren genç aynı silahla intihar etti. Birleşik Metal İş Sendikası e, Şube Başkanı Sendika Genel Sekreterini tabancasıyla vurdu. Kendisi intihar etti. Üniversitede bir genç, Selçuk Üniversitesi öğrenci dekan yardımcısını vurdu. Aynı silahla intihar etti. Bu ve bu tür haberler. Başka neler var? Ankara'da sahte içkiden ölen kişi sayısı elli dört olmuş. yedi Şubat'ta vali açıklama yapmıştı. O zaman ölü sayısı otuz iki idi. Hala kırk kişi de hastanede. Bu kadar bu sayıya yakında İstanbul hayatını kaybeden oldu. Tüm Türkiye'de de var. Şimdi biliyor musunuz? Sahte içkiden dolayı yüzden fazla insan hayatını kaybetti ve hala önlenemiyor. Hala durdurulamıyor. Çok ciddi bir kamu sağlığı. Şimdi içki içenler ölüyor. O yüzden çok önemli değil diye bakıyorlarsa vahim. Ama böyle bakmadıklarını da çok e, düşünmüyorum. Gerçekten intihar edenler, kavga, gürültü, herkese büyük bir nefret, büyük bir gerilim. Gittiğimiz yer bu. Şimdi birazdan siyasi haberlere de geçeceğiz. O bunu söyledi, bu bunu söyledi ama esas konuşulması gereken bunlar. Her gün kimi alacaklar diye soruyorum ya, işte sabah başlamışlar. EMEP. Emek Partisi İstanbul İl Başkanı'nı almışlar. Partili üyeler de var. EMEP biliyorsunuz DEM Parti'nin bileşenlerinden, mecliste de iki sandalyesi var. Gözaltılar başlamış. Sendika Başkanı Gaziantep'te, belki sosyal medyada gözünüze çarpmış olabilir, bir firma yetkilisi. Sen yevmiyenin peşinde koşan birisin, çık dışarı, çık dışarıda bekle dediği sendika başkanı vardı. Tutuklamışlar Mehmet Türkmen. Daha önce gözaltına aldılar, bıraktılar ve en son e, dün gözaltına alıp direkt tutukladılar. Mahkeme ifadesini bile almadan direkt tutuklamaya sevk etti. Doktorları gözaltına aldılar, on yedi doktor. Suçları T U S, tıpta uzmanlık sınavı, birlikte hazırlanmakmış. Cemaat üyesi oldukları iddiasıyla. on beş Temmuz'dan kaç yıl geçti? T U S'u mu kaldı o? Doktor. Sonunda doktor yok diyorsun. Bugün bir dava var. Utanç davası. Türkiye'nin tarihine geçmiş utanç davası. yedi Mayıs iki bin yirmi dörtte lise öğrencilerini, üniversite kız çocuklarını toplamışlardı. Suçlamalar neydi? Beraber ders çalışmak, bowling oynamaya gitmek, anneleri ve babaları hakkında itirafçı olmak, tanıklık yapmaya zorlamışlardı. Dava devam ediyor. Tahliyeler oldu. Tutuklananlar var. Hala içeride olanlar var. Dava devam ediyor.
O kadar ilginç tapeler vardı ki bunu burada daha önceki bu yayınlarda paylaşmıştık. Çocukların lahmacun almaya parası yetmiyor. İki mi alsak, üç mü alsak? Bir uzun bir süre bunu konuşuyorlar. Bunu delil diye mahkeme evraklarına koymuşlar. Bir sitede kız çocukları, küçük çocuklar oynarken saatlerce görüntü almışlar. Bu çocukların oynadığı site bahçesinde oynadığı görüntüler var. Daha böyle bir sürü şey. Avukat Hatice Yıldız bu davayı yurt dışına girip takip edecek olan insan hakları gözlemcilerini hatırlatıyor ve soruyor. Barolar, İnsan Hakları Derneği, Ankara Barosu, neredesiniz? Bu hazin. Çok, gerçekten çok hazin. Sevinç Özersan T R yirmi dörtten gelecek gözlemcileri de isimlerini ve fotoğraflarını paylaşmış. Bütün dünyada takip edilen bir dava. Çünkü lise öğrencileri, üniversite öğrencileri terör suçlamasıyla yargılanıyor. Hiçbir delil yok. Türkiye'de ses yok. Ünlü olunca haberler yapılıyor. Dün Ayşe Barım, bu kadını da Mata Hari yaptılar. Gezi davası üzerinde onlarca dava, duruşma vesaire oldu. Osman Kavala'lar falan takip etmişsiniz. İçeride hapiste olanlar var. Dava sonuçlandı. Bu kadının adını hiç duymadık. Bir anda Gezi davasının provokatörlerindenmiş. Oraya sanatçıları getirmiş vesaire gibi düğmeye bir bastılar. Aslında daha önce başka bir soruşturmadan yok işte tekel olmak, oyuncuları işte bazı yerlere göndermemek falan gibi iddialarla gündeme geldi. Gözaltı hop Gezi davasından tutuklama. Dün bir ara tahliye oldu. sekizinci Asliye, hem doğru söyleyeyim, sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi tahliye kararı vermiş. Hemen itiraz etti İstanbul Başsavcılığı. Kadını tutuk tekrar cezaevinden çıkmadan bir kez daha tutukladılar. Ola ki arada serbest kalır diye hakkında yakalama kararı da çıkartmışlar. Daha da ilginci mi artık bunlara şaşırıyor musunuz? Ayşe Barım hakkında tahliye kararı veren hakim hakkında soruşturma açtılar. Yani hakimler, savcılar, yani zerre onur olan insan bu düzende nasıl iş yapacak? Yani adalet adına bir şey yapsın, hakkınıza soruşturma açılacak. Aman hakkımda soruşturma açılmasın, tutukluluğun devamı, nasıl olsa Yargıtay'da dönerse dönsün bana ne diyenler yüzünden yargı şu an gerçekten bütün mahkemeler giyotine dönüştü. Dün malum şahıs Bakanlar Kurulu toplantısı yapmadı. Biraz daha dinlensin dediler. Fahrettin çıktı piyasaya, Erdoğan adına racon kesti. Şey diyor, bakın daha ilk cümleden gerisini okumayabilirsiniz. Devletimizin bağımsız yargı organlarına, bir saattir bağımsız yargı organlarını anlatıyorum. Her şeyi Erdoğan'a bağlıyorlarmış. Bir de Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı kendisini muhatap alsın diye çalışıyormuş. E daha geçen gün bir kongrede Cumhurbaşkanı Erdoğan, ey Ekrem Efendi, Ekrem falan kendisi konuşmadı mı? <laughs> Kendisi konuştu. Bir de e, ip gibi dizilme şeyi var. Geçen seçimlerde işte altılı masayı kastediyor. Erdoğan karşısına ip gibi dizilip de kaybetmişler.
Bir de şöyle bir algıları var. Sanki kendileri tek başına girdiler seçimlere. M H P, Büyük Birlik, Hüdapar, Demokratik D S P S, o zaman Refah Partisi de onlara destek vermişti. Sanki kendileri tek başına seçime girmiş gibi. Niye bu açıklamayı yaptı? İmamoğlu tekrar siyasi yasak geldi. Birazdan ayrıntıları vereceğim. Dedi ki bu davaların arkasındaki isim, imza Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Bir de şimdi Sayın Cumhurbaşkanı falan niye diye kızanlar var. Hani Türk halkı böyle hakaret edeni sevmezse büyük küçük dengesi, bunu bilhassa yapıyor. Yoksa çıkıp direkt Erdoğan dedi mi? Bence de ama işte Sayın Cumhurbaşkanı böyle hani nezaketli gidiyorlar. Ee, Kasımpaşalı ol dedi. Bizans ayak oyunları yapma. Mert ol. Bu halk e, mert insanı sever. İmamoğlu da Erdoğan'ı tahrik ediyor. Bir şekilde muhatap alsın. Yeni yakında bu hafta Cumhurbaşkanı adaylığına başvuracak. Böylece iki eşit e, mücadelesi olsun. Yarın öbür gün siyasi yasak vesaire öncesi o da dünya kamuoyuna, Türkiye'ye Cumhurbaşkanı adayı eşitlenmek istiyor. O yüzden Erdoğan'a tahrik ediyor. Murat Ongun, e, İmamoğlu'nun basın sözcüsü davaları sıralamış. Bakın, ahmak davası var. Ordu valisine hakaret davası, Büyükçekmece işte ihaleye fesat karıştırma, satılmış bilirkişi davası, başsavcı davası falan yirmi beş yılı aşmış İmamoğlu hakkında siyasi yasak. Siyasi yasak da gelirse <laughs> on yıl siyasi yasak gelecek. Bu da böyle C H P'ye aman vermiyorlar. İmamoğlu bütün havuz medyasında C H P kurultay haberleri, İmamoğlu belediye haberleri. Bunlardan geçilmiyor. Başka hiçbir şey yok. Ekonomi vesaire falan. Her şeyi, gündemi değiştirdiler. Fotoğraf güncel olsun diye paylaştım. Yoksa dünyanın <laughs> en gereksiz buluşması. Özgür Özel bugün grup toplantısında konuşacak. Bu arada seksen bir il başkanı C H P'nin bir bildiri yayınlayacaklarmış kurultayla alakalı. Çünkü kurultayla ilgili e, havuz medyasında dediğim gibi o kadar çok köpürtülüyor ki bazı şeyler, somut gelişmeler olabilir, iptali olabilir, kayyum atanabilir. Tekrar kurultay kararı alabilir C H P. Ama onu orada bırakmayacak belli. Çünkü haberlerden, gelenlerden görüyorsunuz ki o kurultay meselesinde C H P'yi deşmeye devam edecekler. Çok büyük ihtimal Özgür Özel bugün kurultayla ilgili de iddialara cevap vermeye devam edecek. Bu arada en gereksiz buluşma dedim ama Gelecek Partisi'nin on tane milletvekili var biliyorsunuz. Zelenski Türkiye'ye geldi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'daydı. Bugün Erdoğan'la görüşecek. Ticaret Bakanı karşıladı. Bu arada İngiliz Telegraph gazetesi Trump'ın gizli Ukrayna planından ayrıntılar yayınladı. Yani özetlemek gerekirse anahtarı bırak çık diyor, çık git diyorlar Zelenski'ye. Çok ağır şartlar. E, gazete Almanların Birinci Dünya Savaşı sonra öde, sonrası ödediği tazminatlarla karşılaştırıyor. Daha ağır bir fatura Ukrayna'nın önüne koymuşlar. İşte madenler vesaire ilgili zaten konuşuluyordu. E, o madenlerin işletim hakları e, Amerika'ya devredilecek falan. Şimdi Trump'ın düşüncesi şu: oralar Ruslar o bölgeleri işgal etti. Orada da Ruslar yaşıyor.
E, adam e, yüz binlerce insan öldü diyor Trump. Yüz binlerce de dolar harcadı, milyar dolar harcadı. Bu adam çıkmaz buradan. E, nükleer de güç, büyük de bir ülke. Zaten çıkaramayacağız. Savaşıp niye para harcıyoruz, niye yıpranıyoruz, niye daha fazla insanlar ölüyor? En güzeli işte madem oraları aldın mı belli bir Rusların yaşadığı yerler Ruslara bırakılsın. Ukrayna NATO'ya girmeyeceği garantileri taahhüt edilsin. Savaş bitsin, kimse ölmesin, ticaretimize bakalım. E, Ukrayna da bunu kabul etmiyor. Avrupa'da bir anda bu oldu bittiye karşı tepkili ama çok da fazla e, manevraları yok. Çünkü şimdi yakın zamanda e, Suudi Arabistan'da Ruslar ve Amerikalılar pazarlığa başlayacaklar. Dün Macron Avrupalı liderleri toplamış. Daha sonra Trump arayarak bilgi vermiş neler konuştuklarını. Zelenski'yi aramış. Böyle de Ukrayna ile ilgili e, gelişmeler var. Yakın zamanda savaş durabilir mi? O belli olmaz. Ancak Amerika ile Rusların belli bir çerçevede anlaşmaya doğru gittikleri de aşikar. Gelişmeleri aktaracağız. Evet, bugüne böyle başladık. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.